Herkesin istediğini istedik. Bilirsin sevdiğim. Uyanınca yine söyle. Az ekmek, çok huzur. Mutlu bir yuva. Farkımız yoktu farkındalığımızın dışında. Ben sana şiirler yazarım. Ekmek telaşlarının arasında sense okursun. Sonra yeniden sorgusuzca bağlanırız birbirimize. Dileklerimizi bağlarız iplerimize. İyi ki varsın deriz. İyi ki var edenin olduğunu biliriz. Güvenmek ve inanmak en çok da sana yakışır. Gözlerini kapatırken dünyaya yine dua et Mevla'ya. Hayat seni nerede durdurursa durdursun. Her zaman en büyük desteğinim ve her zaman yanında olacağım. Ay çıksa da ve vursa denize yakamoz. Sonra sabah olsa, yeniden güneş doğsa da hep aynı kalacağım resimlerde. Kareler hep aynı güzellikte. Eskimeyecek ve eskitemeyecek. Bizi yosun tutsa da yalnızlıklar, düş okyanuslarında medcezir olacak sevmelerim. Sonsuz zaman dediğin nedir ki? Yüreğimde dua olduğun gün, dilimde doğdum. Hiç korkmadım sevmekten. Seveceğim. Başının ucunda mektubum. Günaydın sevgili sevgilim. Günaydın sevdiğim. Günaydın.